Evet, bu videomuzda Windows Form Application üzerinde Code First yaklaşımı ile e, bir veri tabanı oluşturacağız. Ve bununla ilgili bir e, örneğimiz olacak. Hemen bir tane Windows Form Application projesi oluşturuyorum. Ve daha sonra bu Windows Form Application projesinde e, referans kısmına gelip Form Application üzerinde sağ tıklıyorum. E, ve Manage NuGet Package seçeneğini seçiyorum. Browse kısmına gelip Entity yazıp burada Entity Framework e, referansını referanslar arasına ekliyorum. OK dedim. Kabul ettim ve referansların içerisine Entity Framework'ün eklendiğini gördüm. Artık bunu kapattım. Ee, şimdi Entity Framework'ümüzü buraya ekledikten sonra e, bizim için yapacağımız şey oluşturacağımız artık e, sınıfla ilgili class'lar oluşturmak. Hemen bu projemizin içerisine bir tane class ekliyorum ve class'ımızın adı da öğrenci class'ı olsun. Öğrenci class'ına geldim. Hemen e, ilk başta internal olan kısmı public olarak e, düzenliyorum. Diğer taraflardan da erişilebilsin diye. Ve buraya hemen prop tab tab dedikten sonra her öğrencinin bir e, I D numarası olsun. Her öğrencinin bir adı, her öğrencinin bir e, soyad bilgisi olduğunu düşünelim. Şu anda bu şekilde bir e, class'ımız olsun. Bu bizim tablomuzun artık e, içerisindeki e, kolonları, sütunları olacak. E, bazı editörlerde sorun olabiliyor, bazılarında olmayabiliyor. Şuraya key diyerek I D'nin bizim için bir e, primary key olduğunu, P K olduğunu belirtmemiz lazım. Hemen bunun içinde data annotation e, kütüphanesini yukarıya using system diyerek eklememiz gerekiyor. Öğrenci class'ımızı oluşturduktan sonra e, bir tane daha veri tabanıyla aradaki ilişkiyi kurmasını düşündüğümüz context ismini verdiğimiz bir class daha oluşturuyoruz. Bu class'ımızın da hemen burada geldik. E, public olarak değiştirdik. Aynı zamanda buraya using system nokta data nokta entity'yi eklemem gerekiyor. Ekledikten sonra bu context class'ımız context D B context'ten e, türetilmiş. Yani onundan onun özelliklerini de taşıması gerekiyor. Hemen buraya geldim. Şu anda burada yapacağımız şey D B set olarak, yani e, veri tabanına hangi tabloyu ekleyeceğim? Ben şu anda bir tane öğrenci tablosu oluşturmuştum. E, bunu pluralize ederek öğrenci ismiyle e, oluşturuyorum ve get ve set metotlarını yazıyorum. Bunu da public olarak tanıtalım. Şu anda bir tane e, öğrenci class'ımız, bir de context isimli class'ımız mevcut. Bu iki class'ı e, kullanarak e, veri tabanına veri ekleyeceğim. Bunun, bu işlemden sonra app config kısmına giderek e, bir connection string eklememiz gerekiyor. Entity Framework taglerinin altına hemen bir tane connection string tag'i oluşturuyoruz. Bunun içerisine hemen e, bizim bir name ekliyoruz. Name'imiz context olacak. Çünkü context ile ilgili context class'ı bu işlemlerimizi tamamlayacak. Connection string'e geldiğimizde server ismini ilk başta alacağız. Server ismini gidiyoruz. E, veri tabanımıza bağlan deyip şuradaki ismi kopyaladık. Direkt geldik, buraya yapıştırdık. Veri tabanı kısmını açtığımızda e, gördüğünüz gibi database'ler içerisinde e, biz bir öğrenci class'ı oluşturalım. Öğrenci class'ının e, öğrenci D B öğrenci isminde bir veri tabanımın olmadığını görüyorum. Buraya bundan sonraki adımım database'in adını yazacağım. Database diyeceğim. Ee, öğren D B öğrenci olsun. Ee, ve e, trusted connection'ımızı da true olarak ayarlıyoruz. True olarak ayarlıyoruz. Daha sonra e, şöyle alt satıra indim. Bir de provider name'imizi oluşturmamız gerekiyor. Provider name'imiz de bizim system data nokta S Q L client olarak isimlendirebiliyoruz. App config'imizi de böyle ayarladıktan sonra e, context sınıfımızı şöyle kaydedelim. E, View menüsünde Other Window seçeneğine geliyorum. Burada Package Manager Console seçeneğini seçiyorum. Şuradan temizledim. Burada ilk yapacağımız iş migration'larımızı aktif hale getirmektir. Enable Migration kısmını Enable Migration komutunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımızda bizim için sağ tarafta bir migration klasörü oluşturulacak ve oluşturulan migration klasöründen sonra update database seçeneğini kullanarak e, veri tabanımı e, code, e, code first yaklaşımıyla oluşturmuş olacağız. Gördüğünüz gibi migration klasörümüz oluştu. Buradaki otomatik migration enabled kısmını da true yapıyorum ve şöyle true yapıyorum ve kaydettikten sonra update database komutunu çalıştırıyorum. Update database komutu işlemini bitirdikten sonra S Q L kısmına geçerek e, oluşturmuş olduğum tabloya ait bir e, class'a ait tablonun oluşup olmadı, oluşmadığını kontrol edeceğim. Şu anda update database işlemlerini bitirdi. S Q L tarafına geçiyorum. Database kısmını refresh yaptım. Gördüğünüz gibi D B öğrenci isminde bir e, veri tabanı buraya oluştu. Tablolarına bir bakacak olursak gördüğünüz gibi öğrenci isimli bir e, table'ımız var. Design diyerek sağ tıkladıktan sonra alanlarına bakarsak I D'nin integer olarak, ad ve soyadınsa nvarchar olarak ayarlandığını gördük. Bu e, videoda e, Code First yaklaşımını kullanarak e, bir e, uygulamamızı başlattık ve Code First yaklaşımıyla da bir veri tabanı oluşturmayı e, hedefledik ve bunun sonunda da bunun oluştuğunu gördük.